Evet sevgili çocuklar. Uzunluk ölçme problemleri bir. Çalışma kağıdımız elli beş. Sizlerle birlikteyiz. yüz yirmi santimin dörtte biri kaç milimetredir diye soruyor. yüz yirminin dörtte birini bulacağız. Hatırlayın, bir verilen bir sayının belirtilen kesir kadarını bulmada ne yapıyorduk? Verilen sayıyı paya bölüp payla çarpıyorduk. yüz yirmiyi dörde bölüp bir ile çarpıyoruz. Bir sayıyı bir ile çarptığımızda sonuç aynı olacağı için bir daha bir ile çarpmamıza gerek yok. Yani yüz yirmiyi dörde bölelim. yüz yirmi bölü dört eşittir otuz santimetre. Bizden ama santimetre olarak istemiyor. Ne istiyor? Milimetre olarak. O zaman bir santimetremiz hatırlayalım ne kadardı? on milimetreydi. O zaman otuzda da onu çarparız. üç yüz milimetre. İkinci sorumuz yedi metrenin onda birinde kaç tane yedi santim vardır? Çocuklar şöyle yapalım. Ne isteniyorsa önce ona çevirelim. Her zaman bizden ne isteniyor? Hangi birim olarak isteniyor? Santimetre mi, milimetre mi, metre mi, kilometre mi? Santimetre olarak istendiği için yedi metreyi santimetreye çevireceğiz. Hatırlıyoruz. bir metremiz kaç santimetreydi? Evet, yüz santimetre. O zaman yedi çarpı yüz, yedi yüz santimetre. Bunun da onda birini bulmak için yediyi ona bölersek, pardon, yedi yüzü ona bölersek bir sıfır, bir sıfır gider. yetmiş santimetre olarak buluruz. Cevabımız yetmiş santimetre. üç. on altı kilometrenin dörtte üçünde kaç tane üç bin metre vardır? Bakın hiç kafanız karışmasın, ne dedik? Ne isteniyorsa, hangi uzunluk birimi olarak, uzunluk ölçüsüyle isteniyorsa ona çeviriyoruz. Metre olarak isteniyor. O zaman burayı metreye çevireceğiz. on altı kilometremizi metreye çevirirsek bir kilometre kaç metreydi? bin metre. on altı kilometremizde o zaman on altı çarpı bin, on altı bin metre. on altı binin dörtte üçünü bulacağız. on altı binin dörtte üçünü nasıl buluyoruz? dörde bölüyoruz. dört bin. Sonra bulduğumuz dört bini, bulduğumuz sayıyı üç ile çarpıyoruz. dört bin çarpı üç, on iki bin metre. Cevabımız kaç tane üç bin metre vardır diyor. dörtte üçü on iki bin metre olduğuna göre on iki binin içinde kaç tane üç bin metre vardır? on iki bini o zaman üç bine böleceğiz. üç kere dört on iki. Demek ki dört tane üç bin metre vardır. Cevap dört tane.
Devam edelim. bin yedi yüz altmış sekiz metreye kaç metre eklersek iki kilometre eder? Bakın hemen ne isteniyorsa ona çeviriyoruz. iki kilometre eder diyor. Ama burada metre olarak verilmiş. O zaman buna benzeteceğiz. iki kilometremiz kaç metre eder? bir kilometremiz bin ise iki kilometremiz iki bin. iki binden de bin yedi yüz altmış sekizini bin yedi yüz altmış sekiz metreye kaç metre eklersek iki bin eder diyor. O zaman iki binden bin yedi yüz altmış sekizi çıkaracağız. Cevabımız iki yüz otuz iki metre. Beşinci sorumuz <clears throat> altı kilometre, on üç metre ve üç yüz santimetre kaç metre eder? Bizden hepsini metre olarak istiyor. altı kilometreyi metreye çevirirsek altı tane bin, altı bin. on üç metremiz zaten metre olarak istediği için aynen duruyor. üç yüz santimimiz, bir metremiz üç yüz sant, bir metremiz yüz santimdi. üç yüz santimimiz o zaman üç metre. Hepsini toplarsak altı bin sıfır on altı. altı yüz on altı mı yazmışız? altı bin on altı olacak. Evet, altıncı soru. bin iki yüz milimetrenin altıda birinde kaç milimetre, altıda birine kaç milimetre eklersek otuz beş santimetre olur. Santimetre olarak sorduğu için bin iki yüz milimetreyi ne yapalım? Santimetre olarak bulalım. Ya da bin iki yüzün altıda birini santimetreye çevirebiliriz. bin iki yüz milimetremiz santimetreye çevirirsek şöyle kendimiz yapalım. Daha önce ben yapmıştım. Hızlı olsun diye yanlış yazılmış. Evet. Şöyle. bin iki yüz milimetrenin önce altıda birini bulalım. Ne yapacağız? bin iki yüz bölü altı, o da eşittir. Ne yapar? on iki bölü altı iki. Geriye ne kaldı? iki tane sıfır kaldı. sıfır sıfır. Bu nedir? Milimetre. Çevirelim bu iki yüz milimetreyi santimetreye. bir santimimiz küçük. O bir santimin içinde on tane küçük küçük milimetre çizgileri var değil mi? O zaman onla böleceğiz.
Ne demek onla bölmek? iki yüzü ona bölersek bir tane sıfırı gitmesi demek yirmi santimetre. bin iki yüz milimetrenin altıda biri iki yüz milimetre etti. iki yüz milimetrenin de, de santimetreye çevirdiğimizde yirmi santimetre etti. Yani bin iki yüz milimetrenin altıda biri yirmi santimetre etti. Ne diyor? Kaç milimetre eklersek otuz beş santimetre olur. Ha, milimetre eklersek diye soruyor. Bize milimetre soruyor. otuz beş santimetre olur diye soruyor. yirmi santimetre orası zaten. Çıkardık. Ne oldu burası? on beş santimetre. Yani on beş santimetre, yirmi santimetremiz vardı. on beş daha eklersek otuz beş olur. on beş santimetre daha eklersek. Ama bize kaç santimetre eklersek diye sormuyor. Kaç milimetre eklersek diye soruyor. O zaman on beş santimetreyi milimetreye çevireceğiz. on beş yanına bir sıfır, yüz elli milimetre. yüz elli milimetre eklersek otuz beş santimetre olur. Cevap yüz elli. Evet, yedinci soru. on sekiz metrenin üçte biri yüz yetmiş sekiz santimetreden kaç santimetre fazladır? Ne olarak soruyor? Santimetre. on sekizin üçte biri on sekiz bölü üç eşittir altı metre. altı metremiz eşittir kaç santimetre? Evet, altı yüz santimetre. Peki üç yüz yetmiş sekiz santimetreden kaç santimetre fazladır? altı yüzden üç yüz yetmiş sekizi çıkaracağız. Bakın bunu yan yana ya da şeyden nasıl çıkarabiliriz? ondan iki çıktı. ondan sekiz çıktı şurada. iki kaldı. Şurada kaldı dokuz. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. Burada kalmıştı beşten üç çıktı iki. Bura beş kaldı. Bura dokuz, bura on. iki yüz yirmi iki santimetre. otuz dört kilometre, iki bin yedi yüz santimetre ve dokuz metre kaç metredir? Yani hepsini metreye çevirmemiz isteniyor. otuz dört kilometre eşittir otuz dört bin metre. iki bin, iki bin yedi yüz santimetre eşittir Kaç metre? yüze bölüyoruz. Bölü yüz. Ne yapar o da? iki sıfırı gider. Şöyle şunun altına da gelsin. yirmi yedi metre. Bir de zaten dokuz metre diye direkt vermiş. Şurası da dokuz metre. Evet, toplarsak ne yapıyor? otuz dört bin sıfır yirmi dokuz daha otuz altı. otuz dört bin otuz altı metre. Evet. on bir sorumuz var. Yok, on iki sorumuz varmış. dokuzuncu sorudayız. üç bin yedi yüz doksan metrenin yarısı iki kilometreden kaç eksiktir? Kaç ne eksiktir? Metre mi? Metre eksiktir. Muhtemelen. Şurada kaç metre eksiktir olarak düzeltelim. iki kilometreyi metreye çevirirsek iki bin metre. Peki üç bin yedi yüz doksanın yarısı dediğine göre bir şeyin yarısı ikiye bölmektir. Ne yapar? üç binin yarısı bin beş yüz. yedi yüzün yarısı üç yüz elli. bin beş yüz. üç yüz elli daha bin sekiz yüz elli. bin sekiz yüz elli. doksanın yarısı kırk beş. bin sekiz yüz elliye kırk beş daha eklersek bin sekiz yüz doksan beş metre yapıyor. Doğru mu? Şeyde bölebilirsiniz. Kağıt kaleminizi alın. Bölün bakalım. üç bin yedi yüz doksan deyin, bölü iki deyin. Ne çıkacak? bin sekiz yüz doksan beş mi? Evet. iki bin iki kilometreden kaç metre eksiktir diye soruyor. iki binden çıkarıyoruz bin sekiz yüz doksan beşi. Ne kalıyor? beş daha ekleyince bin dokuz yüz, yüz daha yüz beş. yüz beş metre. Evet, biraz da zihinden de işlem yapmaya geliştirmiş oluyoruz. yetmiş bin metrenin beşte birinde kaç tane iki kilometre vardır? Ne yapalım?
Kilometre olarak soruyor. yetmiş bin metre eşittir. Kaç kilometre? Kilometre bin metreydi. üç sıfırını siliyoruz. yetmiş kilometre. Peki yetmişin neyi diyor? beşte biri. Bölüyoruz beşe. Ne çıkar? He? on. elliyi beşe bölsen on. Hadi zihinden çalıştırın zihinleri. Geriye ne kalıyor? yirmi. yirmiyi beşe bölsen dört. on. dört kilometre. yetmiş bin metrenin beşte biri yani on dört kilometredir. on dört kilometrede kaç tane iki metre vardır? iki, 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 iki. on dört bölü iki yaptığımızda kaç tane iki olduğunu buluruz. yedi tane cevap. yedi tane iki kilometre vardır. otuz altı kilometrenin dörtte biri ile kırk sekiz santimetrenin beş katı kaç metre eder? Metre. O zaman ne yapıyoruz? Bütün işlerimizi metreye çeviriyoruz. otuz altı kilometrenin dörtte biri ne yapar zaten? otuz altı bölü dört. dört, dokuz, otuz altı. dokuz kilometre. dokuz kilometremiz neydi? Yani kaç metreydi? Metreye çevireceğiz ya. dokuz bin metre. dokuz bin metre. otuz altı kilometrenin dörtte biri dokuz kilometre. O da dokuz bin metre yaptı. İle kırk sekiz santimin beş, bu ne ya? kırk sekiz santimin beş katı kaç metre eder? beş, sekiz, kırk küsürlü bir şey eder. Soru ya küsürlü beşinci sınıflar çözsün, bu bizi aşar. Yani iki nokta dört falan çıkar. Bu soruyu geçelim. Evet, benim öğrencilerim bunu çarpılayın. Şöyle yapın bakın. Kocaman da bir fırça alalım. Şöyle üstüne şöyle bu soru iptal. Öğretmen tarafından iptal edildi. Ne güzel. Evet, on ikinci soru. Ne diyor? yirmi üç metre, otuz üç santimetre, altı yüz yetmiş milimetre kaç santimetre eder? Yani hepsini çevir santimetre. yirmi üç metremiz eşittir. Kaç santimetre? Bak bir metreler var böyle. bir metrelikler kaç onda? yüz değil mi? yüz bir metremiz yüz santimetre. yüz ile çarparsak yirmi üç çarpı yüz ne yapıyor? yirmi üç yanına iki sıfır. Şuradan da bir, iki, üçüncüden ayırıyoruz. Ne yaptı? iki bin üç yüz santimetre. Sonra otuz üç santimetre diyor. E zaten otuz üç santimetre santimetre olarak verilmiş. otuz üç C M bu aynen kalsın. Alt alta yazıyorum. altı yüz yetmiş milimetre kaç santimetredir diyor. Bakın bir santimetre o küçük bir santimetre içinde on tane milimetre vardı. Ne yapıyoruz? ona bölüyoruz. Böldüğümüzde ne yapıyor? Bir sıfırı gidiyor. altmış yedi altmış yedi santimetre. Hepsini ne yapıyoruz? Topluyoruz. Hadi zihinden işlemimizi geliştirelim. altmış yedi, üç daha yetmiş, otuz daha yüz, iki bin üç yüz, yüz daha iki bin dört yüz santimetre. üç taneden sonra şöyle bir büyüklerini ayırdık. iki bin dört yüz santimetre. Evet, bu kadardı. Bunun şöyle hepsini toplu halde görebilir miyiz? Öğrencilerime sonra atacağım. Evet. Şöyle bir geçeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.